Efendim merhabalar. Yine bir cumartesi, yine biz buradayız. Rengarenk dakikalarım, rengarenk sohbetler. Sizler için her şey, müzik. Bugün harikulade bir sanatçım var. Ben ona bayıldım. Yani bilmiyorum, siz de bayılacaksınız, sonra söyleyeceğim. Üstelik o bir bülbül, bir ses, aman Allah. Başta hemen onu anlattım ama o kadar sevdim, öyle kanım kaynadı ki çok uzaklardan geldi. Başka ülkelerden, başka diyarlardan. Çok tatlı yani. Bir diyeceksiniz ki ay evet bir daha bir daha konuşsun söylesin öyle. Çok güzel bir insan. Efendim şimdi işte o an geldi ve Hollanda bülbülü Başak Gürses geliyor.
Beni böyle bıraktın ya, sen de mutlu olmayasın. Aklına her gelişimde ciğerin yansın. Beni böyle bıraktın ya, sen de mutlu olmayasın. Aklına her gelişimde ciğerin yansın. Vur başını taştan taşa, gözlerin doymasın yaşa. Bahtın dönsün kara kışa, ciğerin yansın. Ciğerin yansın vefasız, yüreğin yansın hayırsız. Senin de benim gibi ciğerin yansın. Ah, ciğerin yansın vefasız, yüreğin yansın hayırsız. Senin de benim gibi ciğerin yansın.
Umutların çekip gitsin, çektiğin dert cana yetsin. Ah ederek ömrün bitsin, ciğerin yansın. Umutların çekip gitsin, çektiğin dert cana yetsin. Ah ederek ömrün bitsin, ciğerin yansın. Vur başını taştan taşa, gözlerin doymasın yaşa. Bahtın dönsün kara kışa, ciğerin yansın. Ciğerin yansın vefasız, yüreğin yansın hayırsız. Senin de benim gibi ciğerin yansın. Ah, ciğerin yansın vefasız, yüreğin yansın hayırsız. Senin de benim gibi ciğerin yansın. Ciğerin yansın vefasız, yüreğin yansın hayırsız. Senin de benim gibi ciğerin yansın. Ah, ciğerin yansın. Hasret ateşinle beni yakıp gittin ya, senin de sevdiklerin birer birer terk etsin. Halini hatırını soran kalmasın. Sadece duvarlar yoldaş olsun sana. Bülbüller ötmesin dalında, baykuşlar tünesin gönlüne. Dikenler dolsun yürüdüğün yollara. Olmasın iki cihanda yüzünü güldüren. Öyle bir hale düş ki Allah'tan sadece beni dilen, sadece beni dilen.